Arkadaşlar selamlar. Acilen bir tane video çekmek istedim sizlere. Coinlist artık Pro tarafındaki, yani alım satım tarafındaki işlemlerini sonlandırıyor. Biz eskiden burada ön satışa katıldığımız zamanlarda borsa tarafında token alım satımı yapabiliyorduk ama şu anda platform bir değişikliğe gidiyor. Sadece ön satış platformu olarak devam edecekler. Yani borsa tarafındaki hizmetlerini sonlandırıyorlar. Aşağıda gördüğünüz gibi eğer burada ilgili coinleriniz varsa 30 Kasım'a kadar bunun çekim ve satım işlemini yapamıyorsunuz. 30 Kasım'dan sonra coinlist otomatik olarak ne kadar bakiyeniz varsa onu USDC'ye çevirerek sizlere otomatik olarak verecek ve siz o USDC'lerinizi borsalara veya cüzdanlarınıza çekebileceksiniz. Ayrıca çekmeniz gereken varlıklar da varmış burada. TST, HMT ve Oynat coinler varmış. Bunu da borsaya çekmeniz lazım. Yani hem burada çekim yapamadığınız, işlemi yapamadığınız coinler var. Hem de burada çekmeniz gereken coinler var. Hangi coinleriniz varsa gelip buradaki blogu okuyarak ona göre paranızı yönlendirebilirsiniz. Dediğim gibi şu anlık sadece bunlar var ve ben direktmen bu videoyu editsiz olarak vermek istiyorum sizlere. 30 Kasım'a kadar bu işlemler gerçekleşecek ve sizin paranız hesabınıza düşecek. Hesabınızdaki parayı da istediğiniz borsaya çekebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini de istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.